Severse dersini de sever. Dersini severse dinler, dinlerse öğrenir, öğrenirse yapar, yaparsa senin yüzünü hak eder. Bize bu öğretildi. Nasıl düstur? Var mı burada öğretmen olmak isteyen var mı? Yok mu lan? Allah cezanızı vermiyor lan. Türkçe sizin okuyup anlayabilmenizi istiyor ÖSYM. Bütünden parça çıkarabilmenizi istiyor. Zaten siz biliyor varsayıyor. Acaba oraya puzzle'lar yerleştirebiliyor mu? Sizden bunu istiyor ÖSYM. Türkçeniz iyi olduğu zaman emin olun bütün branşlarınız iyi olur. Türkçe zümresine buradan. Değil mi? Gonca da benim bir üst devrem liseden. Kurban olduğumuz komple hep beraber ehbap dost. Ama hiçbiriniz bak tembel değilsiniz ha. Çekme lan çekme. Buradayım oğlum. Buradayım lan buradayım. İsteğiniz yok. İstemiyor. Niye? Mesela bak düşünsenize lan. Akşam kızla buluşmaya gidecek. Manitayla buluşmaya gidiyor. Hani şer'an caiz değil de. Yani oldu ya hani. Hani gidiyor. Burayı maçtan aklımıza bak. Hani kurban oldum. Akşam buluşmaya gideceksin değil mi? Olduğu zaman o zaman doğru gidiyorsun. Ve var ya bak ilk çalışmaya başlayacağınızda her şey zor gelir size. Zor gelir. Ağır gelir değil mi? Ağır gelir. Bak abi dünyanın düzeni de böyledir. Mesela bir roketi uzaya attığınız zaman değil mi? İlk en fazla yakıtı, en fazla gücü, eforu, momenti nerede sağlıyor? Kalkışta sağlıyor değil mi? Ondan sonrasında böyle kopuyor, kopuyor, kopuyor. Belli bir yere gelince rahatlıyor. Araba da aynı şekilde. Araba kullanmaya başladığınız zaman taktın bire, bastın gaza, en çok yakıtı nerede yakar? Kalkışta yakar değil mi? Ama 2, 3, 4, 5'e attın. Belli bir seviyeye geldin. Yakıtlar komple düşer mi? Düşer. Dünya da böyle işte. İlk işe başlayacağınız zaman zorlanırsınız. Dünyanın kendi fizik kuralı bu. Zorlayacaksın. Biraz zorlayacaksın. Ama insanoğlu bazı şeyleri yapmaya meyillidir. 5 gün kuralı var işte. Bizde 5 gün 6 gün kuralı var. Sabah 6'da kalkmak zor geliyor değil mi? İlk gün saati kurdun, sürünerek kalkarsın. Kalkamazsın, iki göz de kapalıdır. Güya kalktın değil mi? İkinci gün bir göz açılır gibi olur. Üçüncü gün bir göz açılır, diğeri kapalı ama. Dördüncü gün öbür gözde böyle ufak bir şey başlar. 5, 6. gün saat çalmadan kalkarsınız. İnsan vücudu böyle şeyleri yapmaya nedir? Meyillidir. Arka arkaya yapıverdiğiniz zaman alışıverirsiniz. Bir şey mesela işte bunu alışkanlık haline dönüştürmek lazım. Ders çalışmayı, ders çalışabilmeyi, test çözebilmeyi alışkanlık haline getirebilmek lazım. Ya o zaman faydalı olduğunuzu görürsünüz. İyilik yap, denize at, döner dolaşır mutlak surette sana gelir mi? Mutlak surette sana gelir. İş para kazanmak için yapıyoruz diyorsanız Resulullah'ın dediği gibi rızkın onda dokuzu ticarettedir. Atılın ticarete. Ama ben başka işler yapacağım diyorsanız, faydalı olacağım diyorsanız günümüzün şartlarına, ülkenizin şartlarına da uygun işler yapın. Şu an bak mesela dijitalleşiyoruz değil mi? Online'laşıyoruz değil mi? Mesela bu yazılım, çizilim, bunlar bak önemli işler değil mi? Öğrenmek isteyen öğrenebilir mi?
Öğrenin. Oradan da yürür gider mi? Yürür gider. Hangi fırsatın ne zaman olacağı belli değil. Zoom'u yapan adam acından öldü, biliyor musunuz değil mi? Ama Zoom programını yapan adam. Lan mı? Zoom lan Zoom Zoom. Ha illa sizin gibi konuşacağız. I'm so sorry. İngilizcem sizinki kadar iyi değil. Neden yani hani böyle değil mi? Bizim ders lazım değil mi? İlk kalkışta zor yakıyor değil mi? Ondan sonrasında ortamınızı değiştirin. Yanınızda da sıkıntılı, arızalı adamı bulundurmayın. Tamam mı? Mesela gel diyor seni sünnet ettireyim Topkapı'da güzel bir düğün yapayım sana Şeyhülislam'ım ol diyor. Bunu demiş Ceddin neslin torunusunuz da siz. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil araştırma pozitiflerimiz da mevcut zaten. Yeter ki isteyin. Geriye kalan ne? Zaman meselesi. Türkiye imkansız de ve otur izle. Ama bunları yapma yapma. Bunlar var ya bak hemen gaza gelir. Yani hani böyle. Ama bunları yaparken de böyle ahlaklı şeyli olun. Bak hemen gelirken merdivende ne yazıyor? Namaz 5 vakit ama ahlak 24 saat. Değil mi? Yapın. Mesela Almanya'da Türkler gitti değil mi? Almanya'ya Türkler gitti değil mi? Bu otomatlar yok mu? Şeyler başarılı oluyor. Var mı sormak istediğiniz bir şey gençler? Su akar yatağını bulur mu? Bulur. Ama bu sene, ama sonraki sene. Gönül ister ki ilk sene olsun değil mi? İşinizi yoluna rayına koyun, sağa sola bakmayın. Bana dediler ki bu dediler olmaz. Bu dediler tarih öğretmeni olamaz dediler. Yaz Google'a tarih diye ismim çıkıyor. Türkiye'deki sayılı tarihçiden birisi oldum abimden sonra. Tamam mı? Al. Bu dediler olmaz dediler. Bu dediler film bilim çeviremez dediler. Tamam mı? Sosyal medyada düşmediğim yer kalmadı. Elraen'inden tutun da, Pelin Queen'inden tutun da hepsinden davet aldım. Hele o Pelin Queen taktı bana. Abi ne olur gel diyor. O edemez diyenler, tamam mı? Yanlarına gidiyorum. E oğlum sen zaten olacaktın biz dedik ya diyor. Bizim millet böyle abi. O yüzden tamam mı? Sizin sizden başka dostluğunuz yok. Anladın mı? O onu demiş, bu bunu demiş. He he, hı hı, he he. Bitti gitti. Şöyle bir yerlere geliverdiğin zaman tamam mı? Millet